Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Counter Strike'ın öğreniyorum. Yeni bölümüne karşınızdayım.
Do not be afraid. Let's go.
Şu oyun sesini biraz kısmak lazım. Bu arada sesim iyi geliyor arkadaşlar ve umarım hızlı konuşmuyorumdur. Arkadaşlar 3 videodur falan CS:GO atmıyorum. Hem de Zula'ya olan ilginin biraz fazla olduğunu gördüm. Yani Raft attım. Ondan sonra Zula attım. Zula daha çok izlendi. Ondan bir gün sonra atmama rağmen yani Zula izleniyor hem de. Lan bir türlü ölmedim. Birini vurmuşum sanırsam. Birini vurdum, birini vurdum. Tamam. Biz aldık böyle sanırsam. Bizim takım iyi oynuyor biraz. Ben takımda ikinciyim şu anda. <laughs> Asist yapmışım, bir kişi vurmuşum. Adamlar bir türlü vuramadılar arkadaşlar yani. Orada yarım saat durdum. Anca. Bir kişi kalmış. Bu nerede olabilir? Mid'de. Şimdi bizim adamların bir tanesi vurur. Bu vurdu yani. Umarım böyle alırız. 8-0 olmasa bile alırız gibi geliyor arkadaşlar bana. F3 yapalım bir. 50 liramız kaldı. Ona da bir şey almamız gerek yok. 50 lira değil aslında, 50 dolar. Arkadaşlar CS:GO'da öyle basit eğlence giriyorum. Hem öğrendiğim için hem de şey. Şimdi arkadaşlar rekabetçi girmek için bir ekip lazım bence. Ekibi de tam toplayamadım daha yani. Onur abi falan onları toplamak için onların da sistem düzmesini bekliyorum, bilgisayar sistemi. Hemen hemen yaza doğru arkadaşlar bence başlarız diye düşünüyorum. Hatta belki 15 tatilin sonuna doğru başlarız gibi geliyor bana. Şey yapmaya. CS:GO çekme falan. Onu aldık. B'de adam var o zaman. Sanırsam. Bir tünelde bir kişi kalmış o da. Bizim takım iyi oynuyor, iyi oynuyor ya. Saçma mal oldu. Eleşten çok iyi. Şuradan bir el bombası, önce bombası alalım. Bir de Zeus alalım. Yani bu Zeus'un çok işe yarayacağını düşünmüyorum ama bir anda adam karşımıza çıkarsa diye 3'e basınca yerleştirmek gerekiyor. 3'e basıp şöyle yapmak lazım. Gerçi hızlı silah değişiyor da sıkıntı yok. Aa.
Yanmadı sanırsam. Yo, çok kötü öldüm. Aa, arkamdan da gelmiş. Sıkıntı, bizimki de alabilir, almayabilir. Aldı birini. Diğeri de yukarıdan geliyor. Bu canı 100, bizimkilerden bir tanesi 100, diğeri 49. Alırlar ya herhalde. Helal olsun bizim adama ya. Haxlo. Haxlo iyi oynuyor ya. İşte biz de öğreniyoruz arkadaşlar elimizden geldiğince. F3 şöyle. Gelirse önce. Arkadaşlar dediğim gibi Zula ve CS:GO videolarında şey yapmayacağım. Webcam kullanmayacağım ama diğer videolarda Raft'ta falan. Bir de Minecraft'ta başlamayı düşünüyorum ama önce şunlarda biraz seri yapalım. İşte Raft'ta falan bitirip öyle Minecraft'ta başlamayı düşünüyorum çünkü fazla seri yapmayı düşünmüyorum. Hızlı girdik bu sefer buraya ama. Oo. Adam bir anda ES attı ya. Şimdi burada arkadaşlar gelen rakiplerle şey yayınladı. Seviyenin büyük ihtimalle eşit olması sanırsam. Rastgele rakipler geliyor. Ondan dolayı ki ben de daha yeni başladığım için kötü oynuyorum. Hani şu an böyle ölmem falan normal buluyorum ama ilerledikçe sanırsam rekabetçi falan çekmeye başladıkça daha iyi oynarım. Hani yani şu an takım yenilmesine yenilmesine bakmıyorum. Kendi oynayışıma bakıyorum biraz da. Çünkü yani karşı takım çok iyi, bizim takım çok kötü olabilir. Rastgele verdiği için. Oyuncular da takıma giriyor yani kimse birbirini tanımadığı için. Takım haline gelenler farklı da. Yani en az bir kişi bile başlaşa şeye yine düşünüyorum. Bir tane mod vardı, unuttum. Neydi ya? İkili oynanan bir mod var, ona girmeyi düşünüyorum. Eğer bir kişiyle bir oynamaya başlarsam CSGO'yu. Abi adam ne ara geçmiş oraya? Bizim takım hepsi ölmüş ha.
Ben son eller çok kötü. Bak ama ona rağmen nasıl takım ikincisiyim ben? Karşı takımda da çok iyi oynuyor. Ha şunu. Yine yenemişim ben o zamana kadar. 3 kişi falan vurarak. F3 yapacaksın, FAMAS alacaksın. Leş almayacağım üstüne de.
Move it, move it. Flashbang.
Adamlar long'dan geliyor ya.
Incendiary out. Grenade out.
Baksana.
Incendiary out. Grenade out.
Adam direkt HS attı ya. Adamları verdik, el vermeye başladık, el vermeye. Şimdi son iki eldir direkt tak diye öyle VS ya. Bu ne ya? Ya kaç eldir öyle ona rağmen hala takım ikincisiyim yani. Bizim takım da çok iyiydi ama biraz kötü oynamaya başlamış.
Let's go.
Ya adamlar çevirmesin inşallah yeneriz de.
Laying down smoke.
Şu şey gelmese sıkıntı yoktu.
Deploying flashbang. Incendiary.
Short gelebilir, o da var. Biz 3 kişi adamlar kimse ölmedi bir daha. Ulan adamlar direkt vuruyor ya. Onlar çevirdi ya.
This is our day.
Sana hala hala. Bizimkiler kimseye vuramıyor. Hala takım birincisiyim. Yani ikincisiyim.
Throwing fire.
Kaç eldir adam vuramama rağmen. Şimdi de long boş kalacak.
Deploying flashbang.
Bir yere tutsak yere tutamıyoruz ki. Bizimkiler vurmaya başladı ha. Lan yeter yeter ya. Bak gene aynı adam direkt nasıl satıyor o adam ya. Ulan ne güzel çeviriyorduk.
Şu adam aldığı sniper var ya. Ben nasıl geri takım geçtim?
We're wasting time. Let's go. Laying down smoke. Throwing smoke. Throwing flashbang. Deploying decoy.
Lan bak gene aynı adam ya.
Grenade out.
Yeter ya.
Incendiary.
Adamlar yendi ya neredeyse bizi. 3 elleri kaldı bize bak. 4-0'dan 5-4 ne ya? F3 famas.
Let's go, people.
Arada 1 5 3 yani bu zamana kadar. Kimse uğramama rağmen. Bizim takım çok kötü, ben de kötüyüm yani. Ayrı bir mesele.
Flashbang.
Hani Zula'da bu kadar Zula'da daha iyi oynadığı şey ona alıştım arkadaşlar. Burada öyle değil. Adamlar bak gene gelecek oradan. Bak, İzle. Bak gene aynı adam. Gene aynı adam mı? Yok, bu sefer farklı. Bu da Rus herhalde. Bak o adam yine aynı silah, hep aynı silah ya. Baksana baksana. Lan direkt ES atıyor, direkt vuruyor. Helal olsun yani. Ne diyelim. Dur bakalım. SSC'si adam. Bir diğer SSC Scar 20 alacağız biz de zaman aga. O adam hadi sniper. Nasıl? Bir de onu deneyelim.
Deploying flashbang.
Lan oğlum kaç vermiş? Birini almışız sadece. Sadece birini almışız. Oha, bizim ikinci adam 7 kilo olmuş, helal olsun. Ama hala gerideyiz.
Sen adamların birincisi 26 kill. İkincisi 9 kill. Aslında bak hep birinciler fazla kill alıyor. Birincileri de hep beni vuran adam. Aa, adam böyle ölmüş. O adam öyle biliyor muymuş ya? Hadi Oliver. Adam ilk killini almış. Adam daha ilk killini almıştı. Son yani bunlar bunda ereceğiz herhalde. Çevirebiliriz ama çok zor yani bu saatten sonra. Alalım şunu. Bir şey de almayacağım yanına, gerek yok bence. Ben de alamıyoruz ha. Oradan gelecekler ayrı mesele. Şuradan gelecekler ayrı mesele. Baksana. Adamlar çok iyi oynuyor. Bak aynı şey. Power. Ha, bunlar arkadaş olabilirler bu arada. Power. Yok, bende öyle gösteriyor tamam. Ama soru işareti var normalde. Ya da cidden power'da bu var. Bilmiyorum. Ulan. Bir kişi kaldı, onu da izleyelim bizim takımdan. Adamdaki silaha bak. Hafif makineleri almış. Bak ben bu el otomatik sniper almayı unuttum ha. Hiç para yetiyor muydu da. Arkasından yani. Arkadaşlar bu videoluk da böyle olsun. Öğrenci sesinin bugün de 3. bölümü bitirdik. Görüşürüz. Bye.